Matematik olimpiyatlarında sorulmuş olan oldukça keyifli uzun bir problem çözmeye çalışalım. Bu problemde biraz dönüşüm yapmam gerekiyor. iki eksi x ifadesine y demek istiyorum. Sorumuz x üzeri beş artı y üzeri beş eşittir seksen iki şeklinde olmuş oldu. Biz iki eksi x'e y demiştik. Dolayısıyla x artı y eşittir iki olur. Şimdi bütün sorumuzu x artı y eşittir iki üzerinden çözmeye çalışalım. Her iki tarafın parantez karesini alıyorum. X artı y'nin parantez karesi aynı zamanda ikinin karesi şeklinde yazılabilir. X kare artı iki x y artı y kare eşittir dört olur. X kare artı y kare eşittir dört eksi iki x y yazabilirim. Bu eşitliği daha sonra sorumuzda kullanacağız. Yine benzer şekilde x artı y ifadesinin iki eşit olduğunu biliyorum. Her iki tarafın bu sefer de küpünü alalım. X küp artı üç x kare y artı üç x y kare artı y küp eşittir sekiz olur. Soruyu düzenleyelim. X küp artı y küp artı üç x y x artı y yazabilirim. Eşittir sekiz olur. X artı y'nin değeri sorumuzda iki olarak verilmişti. Hemen ben burada x artı y gördüğüm yere iki yazıyorum. X küp artı y küp artı altı x y eşittir sekiz olur. X küp artı y küp eşittir sekiz eksi altı x y olur. Kutu içerisine aldığım iki ifadeyi şimdi taraf tarafa çarpmak istiyorum. Şimdi x küp artı y küp, daha sonra x kare artı y kare. Bu iki ifadeyi çarpacağız. X küp artı y küp ile x kare artı y küpün çarpımından x üzeri beş artı x üzeri üç y kare artı y küp x kare artı y üzeri beş elde ederiz. Buradaki ifadelerin karşılığını yazalım. X küp artı y küpün karşılığı sekiz eksi altı x y idi. X kare artı y karenin karşılığı da dört eksi iki x y şeklinde bulmuştum. Bunları yazdım. Şimdi buradaki sorumuzu düzenleyelim. X üzeri beş artı y üzeri beş elde ederiz. Artı x kare y kare ortak çarpan parantezine alabilirim. X kare y kare ortak çarpan parantezine aldım. Buradan x artı y yazabilirim. X artı y'nin değeri iki idi. Hemen sorumuzu düzenleyelim. Sol tarafı çarpıyorum. sekiz ile dördü çarptım. otuz iki olur. sekiz ile eksi iki x y'yi çarparım. Eksi on altı x y olur. Eksi altı ile dördü çarptık. Eksi yirmi dört x y olur. Daha sonra artı on iki x kare y kare yazabilirim. Eşittir.
X üzeri beş artı y üzeri beş artı iki x kare y kare olur. Şimdi sorumuza baktığım zaman x üzeri beş artı y üzeri beşin değerinin seksen iki olduğunu biliyorum. Biz buradaki ifademize seksen iki yazalım. Soruyu düzenleyelim. Sağ taraftaki ifadeleri sol tarafa taşıyalım. on iki x kare y kare, iki x kare y kare. Sol tarafa aldım. on x kare y kare kalır. Eksi on altı x y, eksi yirmi dört x y. Buradan da eksi kırk x y yazabilirim. seksen iki sol tarafa alalım. Eksi elli x y eksi elli olur. Eksi elli eşittir sıfır olur. Şimdi her tarafı ona bölelim. X kare y kare eksi dört x y eksi beş eşittir sıfır olur. Biz burada bir yardımcı parametre kullanabilirsek sorumuzu daha rahat şekilde çözebiliriz. X y ifadesine t diyelim. X kare y kare ifadesi de t'nin karesi olur. T kare eksi dört t eksi beş eşittir sıfır yazalım. Çarpımları eksi beş, toplamları eksi dört olan iki tane t sayısına ihtiyacımız var. Buradan t eksi beş, t artı bir yazabilirim. T eşittir beş olur. Benzer şekilde t eşittir eksi bir olur. Peki biz neye t demiştik? X çarpı y'ye t demiştik. X çarpı y eşittir t idi. Dolayısıyla e, x çarpı y'nin değeri beştir veya x çarpı y'nin değeri eksi birdir diyebiliriz. Şimdi sorumuzu x çarpı y eşittir beş ve x çarpı y eşittir eksi bir üzerinden götürmeye çalışalım. Ee, yukarıda dikkat edersek x artı y eşittir iki ifadesi vardı. Bu ifadeyi şimdi sorumuza kullanalım. X artı y eşittir iki ise y eşittir iki eksi x olsun. Bütün problemi x cinsinden çözmeye çalışalım. Burada y gördüğümüz yere iki eksi x yazacağız. Burada da aynı şekilde y gördüğümüz yere yine iki eksi x yazarak sorumuzu çözmeye çalışalım. X yazdım. Y görüne iki eksi x yazıyorum. iki eksi x eşittir beş dedim. Yine burada x yazdık. iki eksi x eşittir eksi bir diyelim. X'i içeri dağıtalım. Eksi x kare artı iki x eksi beş eşittir sıfır olur. Her tarafı eksiyle çarpalım. X kare eksi iki x artı beş eşittir sıfır şeklinde ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem elde ettik. İkinci denkleme bakalım. Yine eksi x kare artı iki x artı bir eşittir sıfır olur. X kare eksi iki x eksi bir eşittir sıfır şeklinde ikinci dereceden x'e bağlı denklem elde etmiş oluruz. Şimdi bu ikinci derece denklemlerin çözümlerine bakalım.
Diskriminant eşittir b kare eksi dört a c yazabilirim. Diskriminant eşittir eksi ikinin karesi eksi dört çarpı a'nın değeri bir, c'nin değeri beş olur. Diskriminant eşittir dört eksi yirmi. Diskriminant değerimiz eksi on altı, sıfırdan küçük. Şimdi x bir, x ikiyi bulalım. X bir virgül iki eşittir. Ee, eksi b artı eksi kök diskriminant bölü iki a ifadesine bakalım. X bir virgül iki eşittir. Eksi b, eksi burada var, artı gelecek. iki artı eksi kök içerisinde eksi on altı yazıyorum. Eksi on altı bölü iki çarpı bir gelecek. O da iki yapar. X bir virgül iki eşittir iki artı eksi dört i bölü iki. Dolayısıyla x bir virgül iki eşittir. Her tarafı ikiye bölelim. bir artı eksi iki i olur. İki tane kökümüzü bulduk. Diğer köklerimizi bulmaya çalışalım. Yine buradan diskriminant eşittir b kare eksi dört a c yazdım. Diskriminant değerimiz eksi ikinin karesi eksi dört çarpı bir çarpı eksi bir olur. Buradan diskriminant sekiz gelecek. sekiz olur. sekiz sıfırdan büyük olduğu için reel iki tane kökümüz vardır. Hemen x bir virgül iki eşittir. Eksi b artı eksi kök içerisinde diskriminant bölü iki a yazdım. Buraya x bir ikiyi bulmuştuk. Biz buraya üç dört yazalım. Köklerimiz karışmasın. X üç ve dört yazdım. Eksi b dedik. Eksi burada var. Artı gelecek. iki artı eksi. Diskriminant değerimiz sekizdi. sekizi yazdım. Bölü iki çarpı bir. O da iki olur. X üç virgül dört eşittir. iki artı eksi sekiz dışarıya iki olarak çıkacak. iki kök iki bölü iki olur. Her tarafı ikiye bölelim. X üç virgül dört eşittir. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman bir artı eksi kök iki olur. Bulduğumuz dört tane kökümüz var. X için alınabilecek değerler bir eksi iki i, bir artı iki i, bir eksi kök iki ve bir artı kök iki şeklindedir.